Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ama hangi oyunu oynayalım bilmiyorum. Um, bulmaya çalışıyorum. Gerçekçi oynuyoruz. Hadi bakalım. Hop. Hadi hadi oyna. Hadi oyna. Hadi oyna, hadi oyna. Hadi oyna. Hadi bakalım. Rehtom neymiş? Aha öldü. Öldü sanırım. He, hareket ediyor. Seçenekler. El ol. Oluyor oluyorum. El. El oldum. Gelin buraya. Gelin buraya. Elim ben. Ellerimden korkun. İki elimden bile korkun. İki elimden korkun. İki elimden korkun. Aa, korkmayın ya da. Roblox. Karak karakterimden korkun. Karakterimden korkun diyoruz. Diyorum size. İnşallah el yoktur o tarafta. Aha! Türk bulduk, Türk bulduk, Türk bulduk. Ronaldo mu? Ronaldo mu? Resim diyor sanırım. Ronaldo! Su. Aa. Berat. Elinden az. Hayır. Selena, Selena, Selena. Ya ben futbol sevmiyorum. Selam. Lan beni yoksa yere atacaktın değil mi? Beni yere atacaksın değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım nereye götürecek acaba beni? Lan birini daha götürüyor. Selam, ben Mat Mant Yemek yazıyor. Icardi mi? Ya niye Icardi'si be? Icardi en kötüsü. Galatasaraylıysa en kötüsü. Aa, parkura doğru götürüyor sanalım. Sanalım. Ne diyorum ben ya? Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi? Evet, yapmayacağım. Lan sen kimsin? Sen Berat. Lan sen kimsin? Aa, bu kim? Aa, düşüyor. El olurum görürsünüz ha. El olayım bir. El hadi el ol. El ol. El ol. Roblox yandı.
Nerede o? Emma. Neymiş şunu Emma'mıza? Ya izinler kapatıyor bir de. Aldım sana Emma. Düşür. Lan aldı lan. Gel lan. Gel lan. Ve ve ikisi de. Emma gel buraya. Aa, ya alacağım şunu, alacağım. Ver şuraya elime. Alacağım. Alacağım aldım ya, bir de kafası alıyor ya. Tamam. İnsan olayım bakalım. Nasıl yapacaklar? Neye benzettiler acaba beni? Really, really. And about this. Ama kimse beni niye almıyor? Ya Türk dolu. Dur bakayım. Ancestor. Beni de alın diyeceğim. Beni de al yazdım. Elindeymişim zaten. Beni de al. Beni de al. Beni de al. Berat. Nereye gitti? Merak yok. Aa Türk. Ben. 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 Ben mi? Ben mi? Ben mi? Evet.
Gel. Gel. Lan kaçın kaçın ulan. İntihar ederim size ha. Buradan çıkayım oyuna. Çıktım. Bakalım başka neler var. Bunu bitireceğim. Şekerciden kaçmamızı bugün bitireceğim. Kafayı taktım. Hadi bakalım. Başlıyor. Vallahi arkadaşlar siz kime baba diyorsunuz? Saat dokuzu beş gece. Atam dolma bahçede. Gözlerini kapamış. Bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana. Atam evden gidiyor. Çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar dökülüyor yap yapraklar. Ben atama doymadım. Doysun kara topraklar. Mekan cennet olsun ben sana. De, de, de. Ya şarjın on olması ne alaka? Lan onu alma, onu alma. Lan ne yaptım ben ya? Saat dokuzu beş gece tam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Saat dokuzu beş gece. Tam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam evden gidiyor, çaresine baksana. Şu seslere bak. Hı? Lan seslere bak dedim. Hayvan lan. Lan. Ya! Deliriyorum. Deliriyorum ya. Hop. Tamam. Hadi bakalım. Hop.
Aç kapıyı aç. Ha, ne yapıyorsun? Gülme sen de ya. Bakın yerde gülüyor. Yerdesin gülüyorsun ya. Gelme. Gelme kafamı vur hadi. Lan kafama niye vuruyorsun şekerler? Ye onu yiyeceksin sen onu yiyeceksin. Alıyorum ben de. Kız gibi daha o kızı takip ediyorum. Hadi kız gel. Kızım gel. Gelmiyor. O yüzden ben o... Lan Poptime. Boru. Poptime. Boru oyuncak. İsmi neydi bunun ya? Bende vardı ama kaybettim. Poptime. Pop oyuncak. Pop it. Yok boru oyuncak. Boru. Aa, hadi. Boss'la fight yapalım. Boss'la savaşalım boss'la. Saat dokuzu beş gece uçağın dolmaya başladı. Gözlerini kapamış. Türk'ün gücü adına. Lan bunun ne işi yok? Lan gel. Ne? Ne oluyor? Dur bir ya. Allah geliyor. Türk'ün gücü adına. Gumball niye işe yaramıyor?